Hemen bu haberin sağında efendim 3 yaşında evlat kaybetmek. En büyük dostluk zinciri başlıklı haber var. Fransız land art yani arazi sanatı sanatçısı Saipe'nin geçen yıl Haziran ayında başlattığı Beyond Walls yani duvarların ötesinde projesinin 8. durağı İstanbul oldu. Sembolik olarak dünyanın en büyük insan zincirini yaratmayı seçen sanatçı birbiriyle birleşmiş elleri çizerek insanları yardımseverliğe ve birlikte yaşamaya devam ediyor. Saipe'nin bir eseri Haliç'te gezdirildi. Diğer ikisi ise Beykoz'da Boğaziçi Üniversitesi'nde çizildi diyor. Saipe de Fransız, Macron da Fransız işte. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Bu da Fransız. Adamcağız bütün dünyayı dolaşıyor. Barış diyor. Elleri birbirine kenetliyor. Böyle eserler yapıyor. Diğer taraftaki kendi ülkesindeki Müslümanları tehdit ediyor. O da Fransız. Bu da Fransız. Biz bu Fransız'ı tercih ediyoruz efendim. Dayanışma ruhunu simgelemek amacıyla iç içe geçen tokalaşmış elleri çimenlerin üzerine çiziyor. Dev eserler için bu kez tuval olarak kendisine İstanbul'u seçti. Fransız arazi sanatçısı Guillaume Legro'nun kendisine hayran bırakan o eseri gelecek ekranlarınıza.
Birlikteliği, yardımlaşmayı ve ortak çabayı resmetti. Ama kullandığı araç tuval değil, İstanbul'du. Arazi sanatı, yani doğanın geniş alanlarında yapılan sanat. Bu zor işin usta isimlerinden Saype adıyla tanınan Fransız Guillaume Legros bu kez İstanbul'da sergiledi hünerlerini. Duvarların Ötesinde projesinin son durağı olarak iki kıtanın buluşma noktasını seçti.
Pourquoi Istanbul? Je dirais que chaque étape met une sorte de brique, même si j'aime pas trop cette métaphore, dans mon projet.
İstanbul'un jeopolitik önemi tartışılamaz. Bu yüzden bu projede önemli bir yere sahip. Birçok kültürün, birçok insanın ortada buluştuğu bir noktada benim projemin büyük bir sembolü halinde.
Et Istanbul, parce que je crois que c'est à la croisée de plein de mondes, qui a une infinité d'histoires dans l'histoire de l'humanité.
Eserlerinin yüksekten bakıldığında daha anlaşılır olduğunu söyleyen sanatçı bunun için 3 nokta belirledi.
Une côté européen, à Boğaziçi Université,
Çalışmam 3 freskodan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi Beykoz'da Anadolu yakasını temsilen.
un signe sur le bas, 80 mètres de long, qui véritablement aboutit sur le Bosphore pour directement connecter l'Asie, et une troisième fresque en Asie, à Beykoz.
Diğer tarafta Boğaziçi Üniversitesi'nde bir freskomuz var. Bir de Haliç, Unkapanı Köprüsü. Altında bir freskomuz oluştu. Ve bu denizde yüzün iki karayı da birbirine bağlayan sembolik bir çalışma meydana geldi.
Petite anecdote aussi, c'est vrai que pour moi, ce projet, il a une couleur un peu particulière, comme ma femme est aussi d'origine turque.
Fransız sanatçı eserlerinde iç içe geçen tokalaşmış elleri yansıtıyor. Eserler yaklaşık 3 hafta boyunca görülebilecek.